Allah'ın yardımıyla kurulan bahçe su dolabı hakkında. Bir gün rahmetli Selim Han, oğlu Süleyman Han, Allah'ın rahmeti ve bağışlaması üstüne olsun, İstanbul'un batı tarafında sanki bir cennet bahçesi olan İskender Çelebi bahçesini görmeye gider. Daha sonra onun yakınındaki Rüstem Paşa'nın eşi Mihrimah Sultan'ın bahçesine de uğrar. Burada neşeyle gezintiye çıkıp gülleri seyrederken bu bahçenin İskender Çelebi bahçesi gibi güzel ve sebzelerinin de o kadar taze olmadığını görür. Bahçıvana, neden bu bahçe o bahçe gibi bakımlı ve güzel değil? Halbuki bu bahçenin yeri daha güzel ve hizmetleri daha fazladır. Yanında bulunan devlet adamları bu soruya şöyle cevap verirler. Padişahım, bir bahçeye yeterli su akmayınca elbette yeşillik ve canlılık olmaz. Saadetli padişah hemen o anda mübarek elleriyle bahçenin bir köşesini işaret ederek dönen bir su dolabının yapımına başlasınlar diye buyururlar. Sözlerine devamla mimarbaşıyı davet etsinler. O yerde yapılması mümkün müdür baksın. Her işi eline vermek gerekir diye eklemişler. Bu zayıf kulu huzuruna getirdiler. Saadetli padişahın huzurunda dua ederek şöyle dedim. Saadetli padişahım çok güzel düşünmüşler. Oraya dolap yapmak mümkündür. Ancak en uygun yer bağın en yüksek yeridir ki yüksekten akan su bağın her yerine rahatlıkla ulaşabilsin. Fakat padişahımın buyurduğu yerde yapılırsa bazı yerlere su çıkmayabilir. Buyurdular ki yüksekte su olur mu? Evet padişahım. Pınarların çoğu dağların başındadır. Su alçağa yükseğe göre bulunmaz dedim. Rahmetli padişah görüşüne muhalefet ettiğim için sultanlık gururu incinir gibi oldu. Ancak görüşümü istemeden de olsa kabul etti. Eğer buradan su çıkmazsa mimar ile asıl o zaman konuşuruz diye saraya doğru yola çıktılar. Hemen çalışmalara başladım. Bu iş için görevlendirilen çok sayıdaki güçlü acemi oğlan Ferhat gibi çalışıp kuyuyu kazmaya başladılar. Bir insan boyu kadar zemini kazdıktan sonra kargir olarak inşa edilmiş büyük bir dolap dairesine rastladık. Kafir zamanından kalma bir dolap kuyusu bulundu. Duvarın taşları yıkılarak kuyunun içine dökülmüştü. Fakat yıkılan taşların arasında hala su olduğunu görünce bu değersiz kulun kalbine ferahlık geldi. Allah'a hamd edip saadetli padişaha müjdeciler gönderdim. Merakını yenemeyen sultan hemen yardımcılarıyla beraber çıka geldi. Su dolabının çalıştığını ve suların bahçenin üstünden aşağı doğru akarak bağın her yerine ulaştığını görünce bu aciz kulu padişahlığın güzel iltifatları ile suya doymuş gibi sevindirdiler. Rahmetlinin yanında bulunan odabaşısı dua ettikten sonra şöyle dedi. Padişahım, bu mimar ağa kulunuz normal insan değildir. Evliyalık mertebesine ulaşmış galiba. Toprağın altında olan kuyunun yerini bilmesi bunu gösteriyor.
Burada anlatılan hikaye, Mimar Sinan'ın Sai Mustafa Çelebi'ye yazdırdığı Tezkiretül Bünyan adlı hatıralar kitabından alınmıştır.